Selam canlar. Amerika'da neden saç dökülüyor videosu çekmiştim. Ne kadar kişi bundan muzdaripmiş. O kadar çok yorum ve o kadar çok mesaj aldım ki nedir bu filtre, hangi şampuanı kullanıyorsunuz diye birçok kişiye link verdim. Ama şimdi sizlere e, belki bazılarınız biliyordur ama bence hayat kurtarıcı efsane bir e, üründen bahsedeceğim. Kendisi yanımda. Sizin için yanımda da taşıyorum. E, nedir bu şişenin içindeki? Bu şişenin içinde biberiye suyu var. Bu biberiye suyunu kendiniz çok kolaylıkla yapabiliyorsunuz. E, bugüne kadar birçok bakım yağı, birçok bakım ürünü kullandım ama e, size şunu söyleyebilirim ki bu zamana kadar kullandığım en hızlı etki eden, en etkili ve yapması en kolay ürün bu. Bu ürünü nasıl hazırlayacaksınız? Hemen size anlatıyorum. Şimdi bir tane sprey şişe alıyorsunuz. Sonra bir paket taze biberiye. bir bir buçuk litre kadar kaynamış suyun içine bir paket biberiyeyi atıyorsunuz. Sadece on beş dakika kadar demlenmesi yeterli. Daha fazla demlerseniz rengi bunun gibi değil, çok siyah bir renk oluyor. O kadar bırakmanızı tavsiye etmiyorum. E, soğuttuktan sonra böyle bir sprey şişenin içine doldurabilirsiniz. Nasıl kullanıyorsunuz? Banyo yaptıktan sonra saçlarınız nemliyken, taradıktan sonra ya da taramadan önce spreyi saçlarınızın ön kısımlarına, saçlarınızı böyle aralayarak diplerine sürüyorsunuz ve elinizle güzel bir masaj yapıyorsunuz. E, ben elimle değil masaj tarağı kullanarak e, masaj yapıyorum. Hiç fark etmez. Yeter ki sıktıktan sonra masaj yapın. Durulamanıza ya da saçınızı tekrar yıkamanıza başka hiçbir şeye gerek yok. Ayrıca size şunu göstermek istiyorum. E, saçlarımın diplerinde bakın buralarda çok net gözüküyor. Umarım kameradan da gözüküyordur. Saçları görüyorsanız bu yaklaşık üç haftalık kullanım. Anında saç dökülmenizi durduruyor ve kaybettiğiniz saçları geri getiriyor. Kesinlikle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Peki bunu da biliyor muydunuz?